Merhabalar Oğlak Burcu arkadaşlarım ve yükselen burcu Oğlak olan arkadaşlarım. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi Oğlak Burcu arkadaşlarım, sizlerin genel aşk, iş, para, kariyer ve eğitim hayatlarınıza bakacağız. Bakalım kartların rehberliğinde sizleri neler bekliyor? Hep beraber şöyle bir bakacağız. Şimdi Oğlak Burcu arkadaşlarım, genel olarak senin hayatına şöyle bir baktığım zaman birileri fena halde senin ayağını kaydırmanın peşinde. Arkandan çok gizli dolaplar çevriliyor. Şu ara yani kendi yakın çevrene birazcık e, dikkat et. Biraz böyle hani seni üzebilecekleri, artık seni böyle her şeyden hani soğutabilecekleri bir evre. Sen diyorsun hani ben genel olarak hani rahatım, keyfim yerinde, belirli bir konfor alanım var, belirli bir düzenim var. Ama senin bu düzeni de içine etmek isteyenler var Oğlak Burcu arkadaşım. Buna birazcık dikkat etmende fayda var. Birileri fena halde arkada hani böyle bir sirk kurmuşlar, tamam mı? Hani arkada böyle türlü türlü yalanlar, dolanlar, tuhaf tuhaf garip garip işler var. Yani burada birazcık daha dikkatli olman lazım. Birazcık daha hassas ilerlemen gerekiyor. Zaten hayatınla alakalı bir dönemeçtesin. Bir yol ayrımındasın Oğlak Burcu arkadaşım. Hani diyorsun ki artık bir karar vermem lazım. İki geri bir ileri olmuyor. Genel gidişatımla alakalı artık hani diyorsun gözümün önünü görmek istediğim durumlar var. Ama şöyle de bir e, süreç var. Senin hayatında böyle bir sayfa kapanacak, tamam, bambaşka bir sayfa açılacak. Yani olan her neyse birileri senin arkandan kuyunu kazıyor ama yani iş olur, aşk olur, para olur, genel olduğu için bu alan. Yani genelde hani senin hayatında kapanması gereken bir sayfa var. Belki bunu sen kapatamadığın için, çünkü Oğlak Burcu biraz daha böyle gelenekseldir. Biraz daha böyle hani e, geçmişine bağlıdır, gelenek göreneklerine, töresine hani bağlıdır. Böyle ailevi değerlere bağlıdır. Öyle bir yapınız var Oğlak olarak genel olarak. Şimdi hani e, biraz gelenekselcilikten yana olduğun için de belki tutunduğun şeyleri hani kolay kolay bırakamayabilirsin ama bu şey her neyse bir kere böyle hani ölüp yeniden küllerinden doğman gereken bir süreç. Yani bir sayfa kapanacak senin hayatında, bambaşka, çok daha güzel, eskisinden bile daha güzel, daha hayırlı bir süreç başlayacak. Hani bir sayfa kapanıyor ama bu sayfa kapanırken böyle bir e, yaklaşık beş aydan beri belki sıkıntılar çekiyor olabilirsin, madden veya maneviyen. Hani beş vakitten beri böyle hayatını böyle allak bullak eden, hayatının altını üstüne getiren olaylar söz konusu. Zaten beş aydan beri ağzının tadı tuzu çok fazla yok gibi sanki. Bu süreç bir beş ay daha sürebilir. Ama yani burada hani e, Bir şeyleri toparlamak da senin elinde. Yani burada e, biten her neyse onun yerine çok daha güzeli başlayacak. Çok daha böyle sağlam bir şeyler başlayacak. Yani bitene bitti diye üzülme, gelene geldi diye sevinme. Ne gidene üzül, ne gelene sevin. Akışta kal, teslimiyette kal. Yani bu süreçte öğrenmen gereken hani Oğlak Burcu olarak e, tek bir şey var. O da akışta kalabilmek. Geleni de gideni de yani geldiği haliyle ve gittiği haliyle kabule geçebilmek. Bu ara Oğlak Burçlarının e, sınavları biraz kabulde olabilmek, biraz akışta kalabilmek, biraz teslimiyette olabilmek. Buna özen gösterirsen en azından bir tık daha hayatın rahat eder. Şöyle bir genel olarak bakalım başka neler bekliyor Oğlak Burçlarını. Ruhun sesiyle gelmiş. Parçalanmış hissettiğinde kaynağı hatırla diyor. Sen zaten bütünsün. Sadece unuttun. Yani burada gölge yönünüze baktığım zaman böyle bir kopukluk var, ruhsal bir yalnızlık içindesiniz, bir boşluk hissi var hayatınızda. Yani bu ruhsal kopukluktan, bu boşluktan çıkmanız lazım. Çünkü hani böyle bir kopuksun yani ruhsal böyle bir yalnızlığına çekilmişsin, bir yalnızsın, bir kendi kabuklarının içerisine çekildiğin bir süreç var. Değişik yani, biraz boşlukta gibisin. Ee, yani Oğlak Burcu arkadaşım genel olarak hayatına şöyle devam baktığımda hayatınla ilgili bazı farkındalıklar yaşadığın bir dönemdesin. Bunlar senin hayrına olacak ve eğer kulak verip değişebilirsen kalbindeki tüm dualar, aklındaki tüm hayaller karşına fırsatlar olarak çıkacak diyor kartlarım. Rutil kuvars <coughs> taşı e, taşıyabilirsin. Böyle rutil kuvars taşı taşıyabilirsen, bunu edinebilirsen bu sana çok iyi gelecek. Özellikle boğaz çakranızda bir tıkanıklık var. Muhtemelen çoğu şeyi iç, içinize attınız. O içinize attığınız şeyler artık burada hani çözülmesi gerekiyor. O yüzden ruhundan kopuksun. Çünkü bir takım şeyleri içine atmışsın. O da tabii ki ister istemez böyle bir kopukluk vermiş. Bir ruhsal yalnızlık vermiş. Akabinde şöyle kartlara devam baktığımda neler seni bekliyor diye. Uyumsuzla geldi. Şimdi aşk hayatına da birazdan giriş yapacağız ama önden kısa bilgiler, genel bilgiler olarak geliyor akışta. Uyumsuz geliyor. Aynı yağ ve su gibi siz de birbirinize karışamıyorsunuz. Yani e, aklında veya hayatında bir kişi varsa, bir partner, onunla alakalı diyor ki uyumsuzsun zaten. Hani aynı yağ ve su gibi diyor, siz de birbirinize karışamıyorsunuz. İlişki içinde uyumsuzluk söz konusu. Bu defa kalbinizi bir kenara bırakıp aklınızla düşünün demiş. Mantığınızı ön plana almalısınız. Bağımlılıkla devam ediyor. Aşırı bağlılık veya bağımlılık ilişkiniz ve mutluluğunuz üzerinde zararlı bir etki yaratıyor demiş.
Mesafe ve zaman. Araya mesafenin ya da zamanın girmesi bağlılığı test etmek için değerlidir. Bu kişinin sizin için ne kadar önemli olduğunu değerlendirmeniz için size zaman sağlar diyor. Yani arada böyle bir mesafe olursa, bir zaman olursa bu senin hayrına olacak. Aşk hayatına bakalım bir de Oğlak Burcu arkadaşım. Bakayım aşk hayatında neyle karşı karşıyasın? Oo, ayrılıkla geldi. Sanırım birbirimize hiç uygun değiliz. Kendi yolumuza bakalım ya da arkadaş olarak kalalım diyor. Hayatındaki partner de zaten ayrılığa çok meyilli. Peki bu aklındaki veya hayatındaki kişiyle alakalı da sözler alalım. Bakalım ne söyleyecek. Gerçekten umurunda mıyım diyor partnerin. Senden adım bekliyorum demiş. Acele etme demiş. Şimdi aklında veya hayatında bir partner varsa işte onun hani sana verdiği enerji bu şekilde. Senden adım bekliyorum diyor. Acele etme demiş. Gerçekten umurunda mıyım? Ama şöyle de baksan ayrılık enerjisinde. Yani sanırım birbirimize hiç uygun değiliz. Kendi yolumuza bakalım ya da arkadaş olarak kalalım diyor. Paşa gönlü bilir. Peki iş, para, kariyer hayatına bakalım Oğlak Burcu arkadaşım. Orada neler var? O başarıyla verdi. İlerlemeyi seçtiğiniz yol size başarı ve refah getirecek demiş. Bu yolda attığınız küçük adımlar büyük başarıların kilidini açıyor. Devam edin demiş. Düşünmeyle devam etti. Geçmişi gözden geçirmek ve ne yapmak istediğinizi anlamak için zaman ayırın. Neyi sevmediğinizi bilmek size aslında neyi sevdiğinizi gösterecektir demiş. Devam bakalım şöyle. Hayatta kalmakla verdi. Başarılı olmak için zihninizi sıfırlama zamanı geldi. İlerlemenizi engelleyen geçmişten gelen sorunlarla başa çıkmanın bir yolunu bulun demiş. Bir de eğitim hayatınıza bakalım. Bakalım eğitim hayatında Oğlak Burcu arkadaşım seni neler bekliyor? Neye dikkat etmen lazım? Onlara da şöyle bir bakalım akışta. Burada biraz e, hayatında bir partner varsa bu partnere dikkat etmen lazım. Bu partner bir kadınsa biraz daha hani e, seni ele geçirmiş gibi böyle. Aşk hayatın eğitim hayatında burada etkili olarak şeklinde geldi de şunu demek istiyor. Yani eğitim hayatında da böyle eğer bir erkek olarak dinliyorsan hayatındaki veya aklındaki o kadına çok takılı kalma. O kadın biraz seni böyle cinsel arzuları için kullanıyor olabilir. Eğer bir kadın olarak dinliyorsan da burada bir değişim söz konusu. Eğitim hayatında böyle bir değişim var, bir hareket var, bir göç var. Yani bir yerden bir yere ya göç edeceksin ya taşınacaksın ama bir huzursuzluk var içerisinde, içinde senin içinde. Bir yer değiştirme zamanın gelmiş, bir doğum süreci, bir yeniden kendini doğurduğun, bir yeniden kendini inşa ettiğin bir süreç başlamış eğitim hayatınla alakalı. Biraz değişken olman lazım, biraz mev- mevsimsel olman lazım, biraz daha hareket eden bir tarzda olmalısın.
Yani leylekler gibi böyle vakti geldiğinde uçup böyle kanatlanıp böyle yer mekan değiştirmeyi de bilebilmen lazım. Yani Oğlak Burcu için biraz alıştığı hani e, limanı terk etmek biraz zordur. Çünkü Oğlak Burcu geleneksellerine düşkün bir burçtur. Hani kendi bildiğinden şaşmaz. Hani bildiği gerçekler hep onun daha böyle garanti limanıdır. Ama kartlar diyor artık yer değiştirme zamanı geldi. Hayatını değiştir, yerini değiştir, ülke, mekan değiştir, e, şehir değiştir en azından. Burada değişim sana çok iyi gelecek. Çünkü böyle bir takım bağımlılıklardan kurtulman lazım. Özellikle aşk hayatını, eğitim hayatını etkiliyor. İş, para, kariyer hayatına blokajlar sana yaratıyor zamanla. Yani bu döngüyü, bu kısır döngüyü uzaklaştırabilmek için aşk hayatını, eğitim hayatını, iş, para, kariyer hayatını hepsini dengeli ve sağlıklı bir şekilde ilerletmen gereken bir süreçtesin. Yani aşk hayatın için tutup da hani bütün kalan diğer hayatını çöp etmemen gerek. Çünkü burada eğitim hayatın da hani e, aşktaki motivasyonuna bağlı. İş, para, kariyer hayatın da böyle burada hani aşkla alakalı yaşadığın bu e, ilişkiye bağlı şeklinde gelmiş. Ya aşk hayatında yaşadığın bu ayrılık, bu sorun, partnerle alakalı durum her neyse sana iş ve para konusunda blokaj yaratmış. Bu bir. İkincisi eğitim alanında da sana blokajlar, yeni yeni blokajlar yaratıyor. Yani kendi hayatını kendi elinle kısıtlama, kendine travmalar çekme. Biraz <coughs> dediğim gibi akışta kalmak sana iyi gelecek. Hani e, yer değiştirebilirsin, ülke, şehir, şehir, mekan değiştirebilirsin. Bir değişim dönüşüm sana çok iyi gelecek Oğlak Burcu arkadaşım. Açılım bu şekildeydi. Hepinize şifa olsun. Kendinize iyi bakın. Aşkla kalın, sevgiyle kalın, huzurla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.